Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle bitenler videosunda karşınızdayım. Bu ikinci çektiğim bitenler videosu. Benim kanalımdaki ilk videom bitenler videosuydu. O zaman hadi gelin başlayalım. Bu arada öncesinde size, sizinle bu makyajın videosunu çektim. Biraz dağınık bir video oldu. Emin değilim montajlayabilir miyim, montajlayamaz mıyım diye. Ama eğer montajlayabilirsem bundan bir sonraki video bu makyaj videosu olacak. Bu sefer sadece tek bir gratis poşetim var. Çünkü dedim ki çok fazla kalabalık olmasın ki yani anlatabileyim hepsini. Şöyle kucağıma alayım en iyisi. Bu e, Benri'nin saç maskesi. Bunu çok severek kullandığımı biliyorsunuz. Artık kokusuna, yapısına ve saçımda muhteşem yumuşaklığına gerçekten kefilim. Ve çok uygun fiyatlı bir maske ve kocaman, yani yarım kiloluk bir maske. Yani daha doğrusu yarım litrelik mililitre olarak <laughs> geçiyorlar. Yarım, yarım, yarım mililitrelik bir maske olduğu için çok da uzun süre gidiyor. O yüzden kesinlikle tavsiye ediyorum. Böyle Bak markasının el ve vücut scrub'ı var, yani peelingi var. Bu arada çok fazla harap olduğu için e, paketi o yüzden hemen koydum. Ben bunu Görkem Karman'da görmüştüm. E, o çok severek kullanıyordu. Onun önerisini aldım. Mesela onun her önerisini artık hani böyle gözüm kapalı alıyorum eğer ihtiyacım varsa. O da çok severek kullanıyordu. Ben de çok severek kullandım. Vücudumdaki batıkları falan her şeyi muhteşem, muhteşem, <laughs> muhteşem bir şekilde gerçekten giderdi ve muhteşem bebek gibi bir cilt çıkartıyor. Ellerinizde, vücudunuzda, ayaklarınızda bayılacağınız bir peeling. Eğer böyle bir peeling arayışındaysanız mutlaka bakın derim. Bu arada bulabildiğim ürünlerle ben de bir link oluşturayım aşağıya. Bunu çünkü ben Trendyol'dan <laughs> aldım. O yüzden hepsini böyle tek bir linkte oluşturabilirsem ama aşağıda mutlaka link olacak. Linkten bir şey kazanmayayım dememe gerek var mı artık? Daha sonra Organic Shop'ın e, argan yağlı böyle bir saç maskesi var. Bu saç maskesini aslında e, ekstra bir video çekecektim. Ama e, ilk başta çektiğim videolar silindi. Yanlışlıkla ben <laughs> sildim, yani silindi demeyeyim. Yanlışlıkla sildim. Daha sonra sürekli bir olaylar oldu falan filan. Bu video kısmet olmadı yani. Aslında çok fazla hazırlığını yapmıştım. E, ama şimdi böyle tekrar birazcık hızlıca anlatayım. E, normal saçım kuruyken sürdüm. Muhteşem yaptı. E, e, bazen ben şey yapıyorum. Duştayken saçımı hafif ıslattıktan sonra saç maskesini böyle saçıma uyguluyorum ve en son onu durulup sonra şampi şampiyon, <laughs> şampuanlıyorum. E, o zaman gerçekten çok etkisini görüyorum ekstra maskelerin. O zaman öyle etkisini gördüm. Saç uçlarımı uyguladım. Öyle etkisini gördüm. Muhteşem bir maske. O maskeyle yarışır. Fiyatı da çok uygun fiyatlı. Sadece biraz daha gramaj olarak ondan daha az Gramajlı bir ürün. E, ama gerçekten çok severek kullandığım bir saç maskesi oldu. Gratis'e gittiğimde mutlaka bakacağım. Belki bunun başka çeşitlerine de bakabilirim denemek amacıyla. Ama bunu çok sevdim. Eğer böyle bir başka bir maske istiyorsanız buna bakabilirsiniz. Boom Butter e, saç olanına geliyorum. Bunu artık birçok günde de birçok günde de görüyorsunuz aslında. E, ben çok severek kullandım. E, şu an böyle Hindistan cevizi yağını daha böyle bir sevmiş gibiyim aslında. Ama söylemek istediğim şey, ben daha önceden bunu <laughs> keşfetmiştim yani. Önceki bir tane dövme de olması gerekiyor hatta. Çok severek kullandığım bir saç yağıydı. Ben genelde procsin sitesini alırım Trendyol'dan almak yerine. Orada daha uygun fiyatlı oluyor ve çoğu özel günde ve aniden falan böyle indirimleri oluyor. Mutlaka oradan bakmayı unutmayın. Daha sonra Morphos'un e, bu e, kolajenli e, sa saç şampuanı diyeceğim. Hair shampoo diye geçiyor ya. Saç şampuanı, şampuan diyecektim. Şampuanı e, birkaç tane böyle şampuan göreceksiniz bu videoda. Çünkü az kalmışlar. Ben hani sürekli başka bir şampuan deneyeyim falan diye bakarken arkada kalıp diplerinde falan kalmışlar. Onları bulup çıkartıp bitirmeye çalışıyorum çünkü. E, bunu da çok severek kullandım. Bununla ilgili bir Instagram postum olması gerekiyor. E, o yüzden size Instagram adresimi yönlendirebilirim. E, ve bunun fön suyu vardı. Fön suyu olarak geçiyor. Saç kondisyoneri olarak geçiyor. Artık bu kelimeyi ezberledim yaza yaza. E, o yüzden ama bunu da çok sevdim. Gerçekten çok güzel yumuşacık yaptı saçımı. Severek kullandım. Daha sonra Nivea'nın böyle makyaj temizleme köpüğü. Ee, bunu bilmiyorum. Çok da suya dönek de makyaj çıkarttığını vaat ediyor ama bilmiyorum. Ben eğer e, makyajlı bir şekilde duşa girdiysem orada hızlıca temizlemek için kullanıyorum ama cilt bakım ünitesinde bahsettiğim Procsin'in makyaj temizleme yanına daha kolay temizliyorum ve daha iyi temizlediğimi hissediyorum. Hem cildim de kurumuyor. O yüzden bunu bir daha almam büyük ihtimalle. Daha sonra Gliss'in e, böyle pem, pembe yalnız. Pembe diyecektim buna ya. Gliss'in yeşil böyle bir şampuanı var. Biotechnic Restoring diyor. Güçlendirici şampuanı. Bunun kokusu çok güzeldi. Değil mi diyecektim. Kokusu muhteşemdi. E, gerçekten saçımı da güzel e, bir şekilde bakım yaptığını hissettim. Bu arada e, Gliss'in bütün şampuanlarını ben çok seviyorum. Şu anda mor olanını yeni bitiriyor gibiyim. Çok az kaldığı için de. Onu da çok severek kullanıyorum. Hani bence Gliss'in herhangi bir şampuanın bir insana kötü gelme gibi bir ihtimali yok. Ben her ürününü, her şampuanını, her serisini çok severek kullanıyorum. Procsin'in gül suyu. Ben bunu çok severek kullanıyorum. Şu anda hala e, makyaj masamda bir tane var ama şu an elimdeki yedeklerim bitti. E, ve böyle başka bir şey denemek istiyorum. Evet, severek kullanıyorum ama birazcık da böyle ürün denemek istiyorum. Bana önerebileceğiniz cilt için uygun, daha az kimyasal içeren içinde gül suları varsa mutlaka bana yorumlar kısmında yazın. Ben bunu çok severek kullandım. E, defalarca da videolarımda anlattım. E, cilt bakım ünitesinde de bahsettim. Ocak favorim <laughs> olması lazım galiba. Orada bahsettim. Çünkü gerçekten çok severek kullanıyorum.
Çok iğrenç sesimle iğrenç bir şekilde melodi yaptım ama e, bu biyoloji, biyoloji neyse artık. Al, burada okuyabiliyorsunuz ama ben altı yine yazayım bunun ismini. Çok severek kullandığım muhteşem bir şampuan. Biraz bu şampuanı övmek istiyorum. Ben bunu çok uzun zaman önce Migros'tan almıştım. Bilmiyorum hatırlıyor musunuz? Bizim <laughs> okulun altında Migros vardı. Orada bu bir de bunun e, şuradaki çiçeğinde böyle kolye vardı. Ben sırf kolyesi için almıştım bu şampuanı ve çok hani çok indirimli gö- gösteriyordu. Ben normalde hani çok fazla para vermem şampuanlara. Birazcık cimriyimdir bu konuda ama e, gerçekten muhteşem bir şampuanmış. Ben daha sonra kolyesi için anneme ekstra ikinciyi aldım. İkinci şişem de vardı. Artık bitti. Saçımda daha, saçımda daha önce seboroid dermatit olduğundan bahsetmiştim. Ve saçım çok fazla kuruduğunda bazen hani böyle kabuk oluyor saçımda ve o saçlarım sanki böyle diken gibi kalıyor sanki kafamda. Çok iyi, değişik bir şey yaptım ama. E, o yüzden gerçekten e, muhteşem bir şekilde saçımı yumuşatan. Saçımı özel bir güne hazırlıyorsam kesinlikle kullandığım bir şampuan oldu. Eğer çok fazla o zaman bir atak içindeyse saçım çok fazla bir şekilde e, kuruyorsa kesinlikle kullandığım bir şampuan oldu. Bu arada gözüm aktı. Gerçekten çok severek kullandığım bir şampuan oldu. Eğer böyle bir şampuan <laughs> arayışındaysanız, hani böyle hayatınızın şampuanını bulmak istiyorsanız mutlaka buna bakın. Gerçekten hani abartmıyorum, çok severek kullanıyorum. Bittiği için oturup ağlayabilirdim. O kadar çok seviyordum yani. Gelelim, e, biliyorsunuz ki bu zamanlarda kolonyalar hayatımızın vazgeçilmezi haline geldi. Dezan, en iyi dezenfektan aslında baktığınız zaman eğer hani elinizin altında. Ben de bu Hunca Life'ın, daha önce ben Hunca Life'a falan da üyeydim ama çok da fazla bir şeyini almadım. E, ama bunu çok severek kullandım. Bu hediye mi gelmişti galiba? Ben kargo sıfırlama ürünü müydü? Allah'ım mis gibi kokuyor ya. Muhteşem bir çikolata. Bu çikolata kolonyası. Söylemedim ürünün ne olduğunu. Çok severek kullanıyorum. Yani bitti. Son artık böyle çok az sprey şişemde kalmış. Masamı falan silerken bitirdim. Ben bu arada böyle zaman zaman böyle çok güzel kokulu şampuan, şampuan değil, şampuan <laughs> altında dilim dolaşıyor. Kolonyaları kullanmayı çok seviyorum. Mesela nasıl kullanıyorum? Nevresimlerimi değiştiriyorum diyelim ki. Yatağımı sıkıyorum, yorganımı sıkıyorum, yastığımı sıkıyorum, işte masamı onunla temizliyorum. İşte arada bir böyle odam, odamın havası değişsin diye güzel kokulu kolonya sıkıyorum falan. Hani ve o hakikaten e, böyle bir komple o kolonyayı kullandığınız için o mis koku gerçekten çok güzel gidiyor. Hani ben kendimce böyle kolonyla oda parfümü yapıyor muyum diyeyim artık. Kendi parfümümü yapıyor muyum diyeyim bilmiyorum. Bunu da çok severek kullanıyorum ve bu yarım litre miydi? Evet, bu yarım litrelik bir e, kolonya. Çok uzun süre gitti. Daha korona ilk başladığı zamanlarda almıştım, artık senesini gördük <laughs> koronanın. E, çok uzun sürede gitti. Çok severek kullanıyorum. Gerçekten mis gibi çikolata kokuyor. Yani muhteşemdi. Bir ayak maskesi. Bu içinde şöyle. Bunları da atmadım bu arada. Şöyle bir Ayak maskesiydi. Biliyorsunuz bunlar çok fazla moda oldular. Ben de aldım. Ee, sürdüm. Sürdüm. <laughs> E, çorapları işte döktüm falan filan. Her neyse o prosedürü yaptım. Ayağımda beklettim. Ben birazcık e, ne diyeyim e, hiperaktif de değilim aslında ama onu ayağımda tutmakta zorlandım. Yani böyle sürekli ayağımın içinde ıslak bir şey olması beni çok mutsuz etti. E, ama daha sonrasında gerçekten bütün ay- ayak derimi çok güzel bir şekilde soydu. Hatta iki üç gün böyle bekliyorum, Allah'ım hani soyulacak, birkaç gün soyulacak diyorum ama benim hala ayaklarım soyulmadı falan diye böyle sitem ediyorum. Hiçbir işe yaramıyormuş falan diye. Sonra bir soyulmaya başladı ayaklarım. Hani böyle yaprak gibi deri döktüm ayaklarımdan. Ama şöyle bir şey var. E, ojem rujum rimelimdi galiba. Çok uzun zamandır benim bil, benim çok uzun zamandır <laughs> bildiğim bir influencer vardı. E, YouTube videolarına yeni denk geldim herhalde. Ben biraz kaçırmışım. Onun videosunda gördüm. Aslında bunlar ayak derimize çok zararlıymış. Yani evet, bebek gibi e, yapıyor ayakları diyoruz ama biz sürekli ayaklarımızın üstüne koşturuyoruz. Ve hakikaten onu fark ettim. Çok ufak, ufak kızarıklıklar yaptı. Bilmiyorum, belki benim ayak derim çok e, hassas, bilmiyorum ama şöyle de bir şey var. Çok sert bir şekilde alan derilerimde asla ım, o dökmedi, yani asla soyulmadı. Normalde benim serçe parmağımın altında çok hafif böyle daha sert bir deri vardı. Sırf onun için denedim aslında ama onun hiçbir etkisi olmadı. Topuklarından çok şikayetçi değildim. O yüzden normal bir şekilde tabii ki çok güzel yumuşattı ama e, yani çok da ekstra bir özelliğini görmedim. Benim parmaklarım falan soyuldu. O yüzden hani böyle ekstra size önerebileceğim bir maske değil ama denemek isterseniz aşağı yine ben o linkin içine bırakırım. Bu Xo'nun e, Olivia deodorantı çok az kaldı içinden ama artık bitiremiyorum. Kokusu hiç benlik değildi. E, normalde bunları böyle parfüm etkisi olarak e, duyduğum için almıştım. Ama hiç benli değil yani. Döndüreden <laughs> yine bir e, kolonya şahıyla geliyorum. Bu da e, muhteşem bir kolonya. Bu da Pereje'nin olması lazım. Evet, Pereje'nin. Burada da fabrikası var Pereje'nin. <laughs> e, onun e, Silver Rose parfümlü kolonya, menekşe kolonyası. Ya bu kadar güzel bir kolonya olabilir mi gerçekten ya? Yani normalde şey vardı. Ahmet Kaya'nın Bir Menekşe Kokusunda Seni Aramak Var Ya isimli şarkısından sonra herkes menekşe kokusuz olduğunu öğrenmişti. Ben de orada öğrenmiştim. Ki evimizde bir sürü menekşe vardı. Annem menekşeleri çok sever. Ama hani <laughs> ben de hiç menekşe koklamamışım herhalde. Ama bunun kokusu muhteşem. Yani menekşe kokusu değil. Menekşenin kokusu yok ama bu kolonya, menekşe kolonyasının kokusu muhteşem. Cümleleri toparlayamadım, farkındayım ama şu an galiba yok. Ee, bir şey değiştirdi, değiştirmişler. Ben baktım buna ama bulamadım. Eğer sizin bilginizde varsa ne olur bunlara bakın, alın, stoklayın. Muhteşem bir kolonya ve gerçekten kokusu çok uzun süre gidiyor. Hani böyle e, ben dediğim gibi yatağıma ve yastığıma damlattığım zaman hani böyle iki üç gün o kokusu hakikaten kalıyor.
Çok severek kullandığım bir kolonya. Bitti, yaşandı bitti, saygı bir çerçevesinde bitti <laughs> yani ilişkimiz. Artık son kolonya galiba. Bu da Selin'in Bahçe Gülü kolonyası. Ben yine bunu korona zamanında almıştım ama çok güzel kokulu olduğu için kullanmaya kıyamamıştım. Böyle bu özelliğinden size bahsetmiştim daha önce. Ee, bunu ben alırken yanımda bir hanımefendi de vardı. Dedi ki bunu kesinlikle al. Çok güzel kokuyor. Ben bunu aldım. Eve gittim, kokladım. Sırf bunu tekrar alabilmek için geri geldim dedi. E, o zaman biliyorsunuz kolonya stokları hani yoktu yani. Ya bu kadar güzel kokan bir gül var mı bilmiyorum. Eğer varsa <laughs> bana bir demet gül gönderir misiniz? Yani muhteşem bir şekilde. Bunlar yani bitmemişler herhalde ama görmedim. Mutlaka bakacağım buna ve alacağım. Hani kaç para olursa olsun. Bir tık galiba fiyat çok pahalıydı. Bir tık fiyatı galiba çok pahalıydı. Muhteşem bir isim tamlamasıydı. Yani ne tamlamasıysa artık yaptım. Muhteşem bir kolonya. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Adidas'ın e, böyle Pure Length Sense. E, çok güzel ferah. Aslında Adidas'ın parfümü, daha böyle spor parfümleri var benim bildiğim ve kullandığım kadarıyla. Bunu da ben e, BİM'den almıştım. Çok da uygun fiyatlı, gayet güzel bir parfüm. Eğer, eğer böyle günlük böyle ferah, fresh, daha böyle sportif kokular <laughs> seviyorsanız, nasıl sportif bir koku varsa artık e, kullanabileceğim güzel uygun fiyatlı bir parfüm. Daha sonra Procsin'in C vitamini serumu. Bunu ne kadar çok sevdiğimi hepinize bahsettim. Fakat e, yeni açtığım hmm, şişesinde bir formülasyon farklılığı gördüm. Normal çok daha yoğun bir formülasyonu vardı. Ama su gibi olmuş. Niye böyle oldu? Neden bilmiyorum. Benim elimdeki seride mi öyle bir şey var bilmiyorum. Ee, bunu çok severek kullandım ama şu an elimde olanı şu an bitirip bir tane daha yedeğim var ama açmak <laughs> istemiyorum. Ee, ona geçmek için hızlıca hızlıca kullanıyorum. Ama bunu olmadı. Yani bu çok güzeldi ama şu an yeni kullandığım serum çok fazla anlaşamadım. Eğer bir sonraki serumumda elimdeki diğer yedeğimde öyle çıkarsa bundan sonra bir daha almam. Ama çok sevdiğim bir ürüne yazık etmişler. Formülasyonu değişti artık bilmiyorum. Biliyorsunuz stop it. Stop it. <laughs> Durun orada. Makyaj sabitleme spreyim. Çok severek kullandığımdan Ocak favorimle bahsetmiştim. Sürekli böyle bir videolar atıf yapıyorum ama yapacak hiçbir şeyim yok. Ee, gerçekten çok güzel bir makyaj sabitleme spreyi. Sıktığınız anda makyajınız öyle kalıyor ve asla oynamıyor. Ben bunu daha önce bahsetmiştim. Bir yakınımızın düğününde ben sıktım, annem sıktı, kuzenim sıktı. Muhteşem bir şekilde makyajımız düğün sonuna kadar kaldı. Kuzenimle biz çok fazla oynadık. Ee, annem de çok fazla koşturdu ama hiçbir şekilde makyajımız oynamadı. Kesinlikle tavsiye ettiğim bir makyaj sabitleme spreyi ve çok çok uygun fiyatlı. Zaten biliyorsunuz çok uygun fiyatlı. Umarım böyle popülerleştikçe çok fazla fiyatlarını arttırmazlar. Böyle giderse muhteşem olur. Şöyle bir tane artık e, <laughs> süngerlerim var.
Düştü. Bir kısmı e, delindi, bir kısmı artık temizlenmiyor derken artık onlarla vedalaşma vaktimin geldiğini fark ettim. Ben H and M'in e, böyle şey vardı. E, yuvarlak bir şekilde e, yılbaşı ağacı, yuvarlak bir şekilde <laughs> yılbaşı ağacı olarak böyle bir küre halinde bir sürü böyle küçük küçük süngerleri vardı. Oradan almıştım. Çok da severek kullandım. Yıllardır kullandım yani. Belki iki üç senesi rahat var. E, çok yıkaya yıkaya kullandım. <laughs> Yıkaya yıkaya kullandım. Çok fazla yıkan, çok fazla kullanıldı ama hala bana mısın demiyordu. Artık ben biraz tırnaklayarak yırttığım için süngerleri ve hani artık işte göz kremi falan bulaşmış, onlar çıkmıyor artık. Mecburen vedalaşmak zorunda kaldık. Daha sonra bu Watsons'ın Magic Lip Balm'ı artık içini böyle sömürmüşüm. Bu bildiğiniz üzere böyle sürdükten bir süre sonra pembe oluyor. Pembe gitgide daha canlı bir pembe haline geliyor. Yani severek kullandığım bir lip balm'dı. Böyle renkli lip balm, pembe lip balm seviyorsanız bakabilirsiniz. Ama ekstra böyle muhteşem nemlendiriyor olarak yani görmedim. Daha sonra bu bee Beauty'nin e, fırça ve sünger temizleme şampuanı. Az önce bir kere daha çektim ve şampuanını bulamadım. Ee, yani güzel bir üründü. Güzel bir şey temizledim ama ben normal kalıp sabun ve ben bazen sevdiğim şampuanları falan da kullanıyorum. Makyaj ve makyaj fırçalarımı ve süngerlerimi temizlemek için ama buna ekstra para vermeye gerek olduğunu düşünmüyorum. Ben gayet kalıp sabunu gayet güzel temizliyorum. Kapağı yok çünkü bu e, şişelerin kapakları sürekli çıkıyor ve düşüyor ve kayboluyor. E, bu da Mersin, Mersiye, Merciye altta yazarım. E, Rose e, kolonyası diyordum parfümü. O kadar kolonya anlattım ki artık kolonya diyordum yani parfümü. Bunu da BİM'lerden alabilirsiniz. Ben normalde bunu şu an yeşil şişesini kullanıyorum. Hani ekstra günlük zamanlar için. Çünkü benim o yeşil olan benim onunla bir bağım var. Benim lisede aldığım parfümdü. Kendi paramla aldığım. En çok seviyordum onu. E, lisede değil ya, ilkokulda, ne lisesi? Evet, ben ilkokulda <laughs> aldım. İlkokulda aldığım, böyle kendi paramla aldığım bir parfümdü. O yüzden çok severek kullanıyordum. E, ama bu da daha böyle tatlı, tatlı demeyeyim ama daha böyle soft bir kokusu var. Gerçekten çok severek kullandım. Anneme de ekstra aldım falan, böyle çok severek kullandık ikimiz de. O yüzden kesinlikle önerebileceğim. En azından bir testine falan kullanıp e, şans verebileceğiniz bir parfüm. Yani muhteşem bir kalıcılığı yok. Orası ayrı bir şey ama kokusu güzel. Bu Oriflame'ın şişesini bilirsiniz aslında. Bu balmları. E, bu bizim en eski şişemiz. Çok uzun yıllardır bizimle ama artık içini sömürmüştük. Hiçbir şey kalmadı. Ben en son fırçayla falan süpürdüm artık içine. Çünkü hani elim girmiyor, tırnağım. Ama bir şey yapıyor falan, her neyse.
Ee, normalde biliyorsunuz ki bu çok işlevli bir şey. Ben küçükken hatırlıyorum annem benim sivrisinek ısırıklarıma falan sürdüğünü. Allah'ım bitirdim, çok konuştum. O zaman benim videom bu kadardı. Biraz da mazileri yad etmiş olduk çünkü benim ilk YouTube videom bitenler videomdu. Ee, o yüzden ay, umarım sevmişsinizdir. Ee, böyle ben bitenler, ben bitenler videosu çekmeyi çok seviyorum. Ee, umarım siz de izlemeyi seviyorsunuzdur. Ee, o zaman videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, eğer beni sevdiyseniz kanalıma abone olmayı ve gelecek videolardan haberdar olabilmek için kanal bildirim, kanal bildirimlerimi <laughs> açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.